Herkese merhaba arkadaşlar. Bu birlikte çantamda ne var çekiyorum. Hatta çantam. Bakayım.
Kendi şeyin üstüne koyarım sandalyede.
Buradaymış ya, görmemişim. Ya. Çıkma. Çık. Evet. Ayı gibi çantayı getirdim. Kuromi tabii ki en sevdiğim karakter Kuromi.
Yok oğlum
After Blackpink de durun şunu biraz yakına getireyim. Şunu da biraz düzelteyim. Şimdi çantamda ne var? En üst gözde neler olduğunu en son soracağım. Şimdi ortanca göz. Ortanca gözde şöyle bir tane kalemim var. Çok güzel bu kalem. Çok sevdim ben bu kalemi.
Orospuya bak ya.
Ama tükenmez arkadaşlar, bakın.
Zaten orospu yani. Kendi Almanya'da rahat yaşıyor olsun, oradan kazanıp kazanıp geliyor. Adama 5 lira uzatıyor sana sadaka almasın yaşlı adama.
Bu en sevdiğim kalemlerimden biri oldu.
Bir yaşındaki bir kapalı türbanlı. Köpeğe bak köpek.
Pardon, bunun birkaç tane gözü var dedim mi?
Sen tam bir köpeksin. Bunlar Allah diyor ya ben değil.
4 tane gözü varmış. Sorry.
Ben buna üzülüyorum.
Şimdi en üst göze değil, ortancı göze bakma zamanı.
Yaratıcı Allah'ın Allah'ın köpek elimi kırarım ben olsam ya.
Ben de
O parayı onun ağzına sokarım ya. Bak orada izleyici olsun ağzına sokarım o parayı.
burada böyle bir tane şey var. Kalem kutum var. İçinde kalemlerim. Hepsi böyle farklı farklı ama en sevdiklerim şunlar.
Bak bak.
Sonra yani şöyle
Köpeği görüyor musun yaşlı adamın yaptığını? Onun ağzına sokarım o parayı.
bunlar var. Aradan bir tane kaçak koymuş.
Köpek ya.
Şimdi kalem kutuma bakmam ama bu diğer kalem kutum. Ama ilk başta hemen bakalım. Böyle bir tane yazmak için kalem var. Bu kalem zaten vardı biliyorsunuz önceki videolarımdan. Bu kalemi de çantama koydum. Böyle bir şeyim var. Kalem kutum. Kalem kutumun şurasında silgi yeri olacaktı. Ama ben silgiyi arkasına koydum. Bir de hesap makinesi var. Hocamız kızmıyor bize hesap makinesinden bakmamız. Çünkü o kadar zor soruyor ki. Yoksa sadece ben zorlandığım sorularda arkadaşlar. Yani çarpma sorularında yapıyorum. Başka sorularda arkadaşlarım birazcık da söylüyor. Önünde şöyle bir tane kalemim var.
Bir tane kalemim var. Bakın bu kalem tıraşım ve silgim uyumlu diyebilirim. Böyle bir tane kalem yerini göstereyim şöyle. Çünkü merak etmeyin. Ben sizi kıskandırmaya çalışmıyorum. Sadece gösteriyorum bu arada. Şimdi arkasına bakacağız. Arkasında her şey dağılmış. Arka silgim şu. Üstünde artı var. Bunun çarpısı da vardı. Bakalım bakayım neleri varmış. Aa, çarpısı da vardı. Artısı da vardı. Bölüsü de vardı. Artısı zaten burada. Bir de çıkartması da vardı. Bir de çarpması herhalde söylemiştim, evet. Şöyle bir tane uç yeri var. Burada da silgisi var. Ama ben silgisini kullanmayacağım. Yani buradaki silgim kaybolursa. Ama bunu çok fazla kullanmayacağım. Bunun yeri alttan açılıyor arkadaşlar. Silgi yeri. Ama nasıl açıldığını ben de bilmiyorum. Nasıl açıldığını bilmiyorum. Ben öğrenelim hadi. Bunu da sizle beraber açayım. Nasıl açıldığını. Nasıl açılıyor bu? Bunu açamayacağım. Bunu anneme açtıracağım. Çünkü neden? Böyle mor tane makasım var. Şuraları pembe. Şu kısımları pembe. Ama ben bunu mor olarak yani böyle ucu da şöyle. Böyle bir tane uçlu kalemim var. Her şey bozuldu ya. Tüm düzen gitti. Şimdi şöyle bir tane kalem var. Şöyle yanına falan açık. Bir tane kalem aldım. Burada videomuz 5 dakika olmuş bile. 5 dakikalık neyi vardı? Başka şeyimiz yok. Aa var. Var. Bunu unuttuk. Burada bir tane sticker var. Ama arkadaşlar isterse tabii ki vermiyorum. Neden? Çünkü benim için yani. Ben burada bir yere istediğin, şurada şöyle bir yer var. Burada istediğinizi koyabiliyorsunuz. Ben ne koyacağım bilmedim. Şurada ad yazma yeri var. Adımı bile mor yazdım artık yani. Şimdi bunu da koyalım. Hadi bakalım bu gözü kapatalım. Ya. Burada bir tane kilitli gözü var. Şöyle bir tane göz. Şimdi o gözü açacağım. En alt gözü en güzelleri var.
Ay bunları en son göstereceğim. Aşık olduklarımı en son göstereceğim. Bunu da aslında çok fazla sevdim. O yüzden aa, kalem tıraşım yok. Neyse. Böyle bir tane ıslak mendil var. İhtiyacım olur zaten. Böyle bir tane pandacıklı şeyim var. Ve her rengi var. Böyle bir tane rengi var. Böyle bir tane rengi var. Geçelim bu rengine. Böyle rengi. Böyle mavi rengi var. Geçelim rengine. Aa, mavi renk pembe gösteriyor. Yok. Değilmiş. Böyle bir tane rengi var. Kaydırdığımızda pembe çıkıyor. Dur, yanlış yaptım lan. Arkadaşlar birazcık yanlış yapmışlar. Yani bunu kaydırdığımızda pembe çıkıyor. Pembe yeri de böyle. Aslında mavi yerine sarı, sarı yerine mavi koymuşlar. Ne kadar şanslıyım. Bakın sarı yerine mavi koyduklarını göreceksiniz. Hani sarı yerine pembe koymuşlar. Evet. Sarı yerine pembe koymuşlar. Şimdi bunu içine koyuyorum. Bu arada okulda sizce okul vlog gelsin mi? Soruyorum. Aha, en sevdiklerime geldik mi? Gelmedik. Çünkü daha bir tane var. Şimdi nasıl koyduğumu ben de bilmiyorum. Evet. Başardım. Bence bunu göstereyim artık. Evet, aşık olduklarımı göreceksiniz. Hazır mısınız? Şöyle dizeyim. Şöyle stickerlar geldi. Ay çok tatlı. Bir tane şeyin içinden çıktı. O da az önce resim kalemlerimde gösterdim ya size. Böyle dikdörtgen gibiydi. Ondan çıktı. Arkadan annem geçti şu anda. Şimdi geldik en üst göze. En üst göz açalım.
Böyle bir tane resim defterim var. Aslında moruna bakıyorduk ama moru yoktu. O yüzden morunu alamadım. Sorry. Ben de bakabilirsiniz. Zaten mor her şeyim var. İstiyorsan bir de dünyanın da mor olsun diyeceksiniz. Ama işte dünyanın her yeri maalesef mor olamaz. Çünkü benim dünyam insan. Anladın mı? Benim dünyam insan. Böyle pembe bir tane kitap aldım. 3. sınıfa geçtiğim için böyle lütfen dalga geçmeyin. 3. sınıfa geçtiğim için bu sosyal bilgiler oldu. Hayat bilgileri yerine. Bu matematik. En sevmediğimi gösteriyorum. Hazır. En sevmediğim Türkçeyi buna koyacağım. Çünkü Türkçeyi hiç sevmiyorum. Bu arada aslında matematik hiç sevilmez dersiniz ama ben matematiği çok seviyorum. Yani herkes herhalde benim şeyim farklı. Burada bu da işte şey matematik. Ben matematik diyorum. İngilizce. Şu en ortaya koyayım. Ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Şu kapanırsa arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi bunu koyma zaman. Ben koyup geliyorum. Bayağı da ağır. Yani ben bunu okula giderken nasıl taşıyacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Yüzde yüz enerjimiz. Enerji yüzde yüz enerji değil. Zaten ikinci. Arkadaşlar yanına geldi. Yatarak söyleyeyim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Şu altta falan, şuralarda falan, tam şurada. Bayağı bir altta. Aslında bayağı bir altta. Şurada abone ol tuşuna bakın. Ona dokunmanız bir salise sürer. Abartmayayım da bir saniye falan sürer. Lütfen abone olup like atın. Hoşçakalın. Bye bye. Neden ben böyle pozlar verdim? Hadi arkadaşlar hoşçakalın. Bye bye. Sizi çok çok ama çok seviyorum. <laughs> Neden böyle tanıyor? Tamam. Tamam, bu sefer gerçekten ciddi. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.